Aleyküm, mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle börek sıkman yapmak istedik. Hamurumu yoğurdum, bezelerimi yaptım. Şimdi bunları teker teker açarak sıkmanımı, böreğimi yapacağım.
Ya Allah. İyi yormuşum.
He, yoğur, hamur ustasıyım canım.
Soğan böreği yapacağız.
Ne kadar hamur işi yapıyorsun diyorlar. Hamur da yapıyor, et de, ot da hepsini yapıyor.
Ben de çocuğum. Şolak elimle alim altı diye de gene yapıyordum.
Ee,
Soğan böreği şöyle
Olan diyordu içimiz dışımız
ha tamam, için,
sıkma.
börek oldu. Kolum kırıldı, iki ay hiç yapamadım, iki üç ay.
içimizi hazır ettik.
Diyordu içimiz dışımız börek oldu. <laughs> Hamza dedim, seni dedim hasret ederim.
Ben çok severim ama.
Ben de mazur.
Kamile sen mi açacaksın ben mi?
Ben açarım.
Bugün de böyle sıkman börek canımız istedi.
Kimin bebeği olacakmış Berkay Aslan?
Kemal'gil'in bebeği olacakmış diye.
Yok.
Hmm.
Kemal'in kızı olacak, Berkay alıyor bebeği.
O buraya gelen hamile mi?
Değil mi? He.
He.
Yani yarın mı doğum oluyor?
On gün vardı ya, doktor olabilir demiş.
Ee, şimdi öyle millet erken doğabiliyor. Benim yeğenim daha doğacak diyor. Erken olma şeyi var demiş doktor. Ay
Bu bitti mi?
Şeye sıkma yapacağız.
Sıkma içi biraz daha koyayım mı anne, o yeter mi?
He?
Sıkma içi yeter mi? Biraz daha koyayım mı?
Koy, herkes yesin.
Nereye gidiyorsun anneciğim? Anneciğim, elin pis.
çok olur. Şöyle koyayım mı?
Al elin ıslak mendil al oğlum. Getiriyorum. Getiriyorum.
Şöyle böreğimizi, sıkmanımızı yapıyoruz. Yapmaya devam ettik. Önde yaptıklarımızı yiyorlar.
Berkay da açıyor.
He, Berkay her tarafı un etti.
Berkay akıllı bak koydu. Bunları buraya koydu.
Niye sokun çocuğum?
Ağzı gıcık geldi ona. Onun ağzına bir şey vereyim de.
Gıcık geldi mi?
Aç bakalım Berkay.
Berkay hadi aç da annen göstersin sen.
Aç.
Hadi kuzum.
Aç anneciğim.
Hadi aç. Aç hadi.
Var. Şişt. Burada da İsmail Bey getiriyor.
İsmail acı biber yedim, midem ağrıyor.
Hı?
Acı biber istiyor da.
Midem ağrıyor.
Acı yediği zaman.
Hı. Kim yedi?
İsmail.
Hı.